Çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz kariyeriyle, duruşuyla, kişiliğiyle çok beğendiğimiz İlhan hocamız da inşallah yolumuza devam edeceğiz. Geçen yıl işin başında bahsettiğimiz gibi önceliğimiz bir olma, beraber olma, aile olma vurgusu üzerinden gideceğiz. İnşallah biz bir oldukça, beraber oldukça, birbirine sahip çıktıkça, samimi oldukça daha güzel şeyler başarıp daha güzel şeyler yaşarız düşüncesindeyim. Teşekkür ediyorum.
İlk önce geçen seneki şampiyonluğu Rizespor için e, hayırlı olsun. Emeği geçen herkesi e, kutluyorum. E, şehirde şahsıma olan ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. E, hedeflerimizin örtüştüğü bir camia. İnşallah hep beraber burada başkanımın dediği gibi bir aile olarak en güzelini yapacağız. E, burada olduğum için mutluyum. Rizespor, Rize şehri e, futbola tutkun bir şehir. Ama şunu görüyorum, tabii ki buradaki her antrenör, her yönetim, her teknik direktör enerjisini sonuna kadar e, kullanmıştır. Ama e, Rize şehri Süper Lig'de özellikle uzun süredir var olan potansiyelini e, başarıya ve ligin özel takımı olma noktasındaki hedefe doğru tam olarak yöneltemediğini görüyoruz. İnşallah bu sene hep beraber, özellikle vurguluyorum hep beraber, çünkü ben sadece bu takımın, bu kulübün futbol anlamındaki teknik bölümde en önde gelen kişiyim. Bu şehir, yönetim, tüm camianın dinamikleriyle inşallah harekete geçecek hep beraber ve burada güzel günler yaşayacağız. Rizespor'u, Rizespor'u bu ligin bu seneki ve tabii ki süreklilik de önemli özel takımı yapmaya çalışacağız.
Sonra foto muhabirleri için arkadaşlar.
Hocam buradayım.